Kocaeli Müze Müdürlüğü depolarındaki Osmanlı mezar başlıklarının bakım ve tasnifini yaptı. Sergilenmeye başlanan eserler Türk taş işçiliğinin güzide örneklerini içeriyor. Başlıklar ölen kişinin yaşamı hakkında bilgiler de veriyor.
Her biri sanat eseri, incelikle tasarlanmış ve işlenmişler. Kocaeli'de Osmanlı döneminden elli dört mezar başlığı restore edildi. Eserler kentteki Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'nde sergileniyor.
Osmanlı mezar taşlarını yakından incelediğimizde özellikle dönemin sanat anlayışını, sanat üslubunu, dönemin yazı stilini ve özellikle ünlü şairlerin edebi metinlerini mezar taşlarında görmek mümkün.
Taşların tasarım ve motifleri ait olduğu kişinin cinsiyet ve konumunu anlatıyor. Kadın mezarlarında daha çok çiçekler kullanılıyor. Erkek mezar başlarında ise tavuk ve fes şekilleri dikkat çekiyor.
Katibi Kavuk Osmanlı döneminde yazı, hesap kitap işleriyle ilgilenen devlet memurlarını sembolize eden bir başlık türü. Bu başlıktaysa kullanılan kırık gül figürü ise bu kişinin genç yaşta öldüğüne işaret ediyor.
Bu somut mezar taşında böyle soyut anlamlar yüklenmiş ecdadımız. Bu da ecdadımızın ölümden, doğumdan ölüme kadar sanatla iç içe olduğunu vurgulayan önemli somut veriler, kültür varlıkları.
Müzede Mecidiye Fes, Destarlı Mevlevi sikkesi ve Serdengeçti gibi on altı başlık türü bulunuyor. Ayrıca edebi metinli mezar taşları da sergileniyor.